Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş'ın gündemi iki transfer üzerine odaklanmış vaziyette. Tabii ki iki transferle bitmeyecek, daha fazla transfer yapılacak ama özellikle stoper bölgesiyle santrofor bölgesi İsmail'in, Valerien Ismael'in olmazsa olmaz iki bölgesi. Bu iki bölgeyi çözersek diğer tarafları hallederiz diyor. Zaten mesela orta sahaya Gedson Fernandes transferi gerçekleşmiş vaziyette. Sorun çözümlenmiş durumda. Dolayısıyla şimdi bu iki bölgenin tamamlanması gerekiyor ve bu bölgelerle ilgili yaptığımız araştırmalar, edindiğimiz bilgiler ve aldığımız istihbaratlar doğrultusunda size bilgi vermeye çalışacağız. Santrofor bölgesinde çünkü Sörloth ne oldu diyenleriniz var. Onunla ilgili de birkaç tane bilgi aktaracağım. Ee, özellikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Daha fazlasını bekliyoruz tabii. Sizler daha fazlasını e, gösterdiğiniz sürece biz de bilgi toplayıp daha fazla bilgiyi sizlere paylaşmaya çalışıyoruz. Bu noktada beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz desteğe teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi önce şunu söyleyelim. Fenerbahçe de devreye girdi ama Beşiktaş'ın da çok yoğun bir şekilde gündemde olduğu Trezeguet transferinden bahsediyorum. Aston Villa iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi var, satmak istiyor. Ee, eğer e, iyi bir rakam bulursa satacak çünkü oyuncu biliyorsunuz e, iki bin yirmi üçte yani bu seneden sonra serbest kalabilecek bir seneye geliyor. Bu manada hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın gündemde olması bir sıkıntı ama oyuncunun Türkiye'de oynama isteğinin çok net olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu önemli bir avantaj diyebiliriz. Evet, şimdi e, şu içeriden bir iki tane bilgi var, onu da söyleyeyim. Rıdvan konusunda Eintracht Frankfurt ve Torino'nun e, teklifleri devam ediyor ama rakamlar e, düşük. E, başkan da on milyon eurolardan kapıyı açmıştı. sekizlere kadar inebilirim, daha fazla inmem diyor. E, bu şartlar altında işin biraz zor olduğunu söyleyebiliriz. E, o nedenle e, bir kere Rıdvan transferinin sıkıntılı olduğunu söyleyelim. Artı Ersin'e gelen tekliflerin hani çok ciddi bir teklif gelmemiş olması, rakamların düşük olması nedeniyle de sanki Beşiktaş'ta gidecek oyuncular Beşiktaş'ın gözden çıkardığı oyuncular gibi görünüyor. E, gelir elde edilmek üzere gönderilmesi düşünülen oyuncular gündemde şu anda yokmuş gibi görünüyor. Josef'e de yine teklifler var ama Beşiktaş'ın göndermek istediği oyuncu değil Josef, onları söyleyelim. Yani içeriden şöyle bir toparlama yapalım ve asıl Beşiktaşların en çok merak ettiği noktaya gelelim. Çünkü oraya odaklı gidiyor Beşiktaş. E, stoper ve santrofor. Nereden başlayalım? Santrofor'dan mı? Savunmadan başlayalım isterseniz daha iyi olur.
Savunmada neler oluyor onu söyleyelim. Tabii ki savunmanın bir numaralı isminden başlayalım. Ee, bir numaralı isim Abdülkerim Bardakçı. Şimdi Abdülkerim Bardakçı ile ilgili söyleyeceğim şu. E, Konyaspor'a resmi teklif gitti ama Konyaspor tarafı resmi teklifi çok da fazla e, dikkate alır değerde bulmadı. Aşağı yukarı yani üç aşağı beş yukarı işte iki milyon dolar civarında, ona yakın bir dolar diyorum, euro değil bir rakam. Tabii ki revize edilecektir ama Konyaspor'un beklentisi üç buçuk milyon euro artı E, takas olabilir diyor. Onun dışında beş milyon euro diyor zaten. E, hemen şunu söyleyeyim. Te- teklifin biraz daha yükseltildiği bilgisi var. Nasıl bir e, yükseltme? iki buçuk milyon euroya çıktığı, yanında da Salih Uçan'ı verme isteğinin olduğunu söyleyebiliriz ki kiralıktı biliyorsunuz Başakşehir'de. E, belki onun yanına yine gönderilmesi düşünülen oyunculardan bir iki tanesi de eklenebilir. Ama bakalım e, Konyaspor bu teklife sıcak bakacak mı? Biliyorsunuz İlhan Palut da bırakmak istemiyor ama sonuçta bir bütçe meselesi var. Dolayısıyla oradan elde edilen bütçeyle başka transferleri yapabilme şansının olduğunu söyleyebiliriz Konyaspor'un. Onun için Abdülkerim Bardakçı bir numarada. Peki iki numarada kim var derseniz iki numarada hala Koray Günter var. E, çünkü üçlü savunma oynayan bir oyuncu. Onu özellikle vurgulayalım. Hellas Verona'da oynuyor ve onun e, kulübü iki buçuk milyon euroya razı. Şimdi burada karar verme mekanizması var. Yani ki karar verilecek. iki buçuk milyon euro verdiğiniz ve kabul edilmeyen teklif mi, yoksa iki buçuk milyon euroya alabileceğiniz Koray Günter mi? İşte bu noktada e, bir anlamda Beşiktaş karar verme noktasında. Yirmi yedi yaşında, oyuncuların yaşları da birbirine eş değerde ama e, ikisi de yerli oynayacak. O da çok önemli bir avantaj. Ama söylediğimiz gibi Abdülkerim Bardakçı Beşiktaş'ta hem Valerien Ismael'in hem Ceyhun Kazancı'nın bir numaraya koyduğu isimler olduğunu net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla bakalım bu iki isimden hangisi Beşiktaş'a daha yakın olacak. Dedim ya, bu videoda mümkün olduğu kadar size stoper ve santrofor bölgesindeki gelişmelerden bahsedeceğim diye. Sörloth konusunda ne oldu diye soruyorsunuz. Genelde e, bakıyorum, yanıtlar da vermeye çalışıyorum. Sörloth konusu biraz ikinci plana düştü arkadaşlar. Neden ikinci plana düştü? Çünkü bütçe e, gerçekten de esnetilmiyor. Yani on iki milyon euro istiyor, on milyon euroya düşüyor. Kesin satacağız diyor Leipzig. Bu manada hatta Beşiktaş'ın kiralama teklifi Sörloth'a da sıcak gelmiyor. Sörloth da diyor ki artık böyle hani Real Sociedad'a git, dön Leipzig'te oyna, Leipzig'ten işte oraya git kiralan, Beşiktaş'ta kiralan. Bunu sıcak e, görmüyor, bakmıyor diyelim. Buna sıcak bakmadığı için de şimdi o da e, doğrudan doğruya bir kulübün e, bonservisli oyuncusu, sözleşmeli oyuncusu olmak istiyor. Bu manada e, Sörloth işi biraz, hani şöyle söyleyeyim, yüzde yetmiş olumsuza döndü. Tabii ki son dakikaya kadar o kadar çok şey değişir ki onu anlamakta bile zorluk çekersiniz ama yüzde yetmiş olumsuza döndü. Hatta birçok e, yorumcu arkadaşım seksenlere doksanlara çıkarttı. Peki yani Sörloth olmazsa Beşiktaş santrafor almayacak mı, alamayacak mı? Tabii ki alacak. Hatta çok yeni ve gündeme çok ilginç isimler düştü. Onlarla ilgili de sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Şimdi e, Bastos ismi vardı. O teklif bekliyor. Kulüp Brugge'de sözleşmesi bitti. Ama Beşiktaş onu e, en üst sıralara yazmıyor şu anda. En üst sıralarda değil. İki tane farklı isim gündeme geldi. Onları sizlerle paylaşacağım. E, ki hemen e, yine Sörloth e, olmadığı için e, öne çıkan oyunculardan bir tanesi Buksa'ydı. Zaten Buksa gündemdeydi zaten. Yani hani o yeni bir isim değil. Buksa ismi var. New England takımının e, oyuncusu, Polonyalı oyuncusu. Onun için onunla ilgili çok detay vermek istemiyorum. İşte e, biliyorsunuz Amerika'da on üç maçta bir, on bir gol, iki asisti var. Ee, önemli bir oyuncu Buksa ismi. Onu sık sık tanıttığımız için şu anda birinci sırada, onunla ilgili çok detay vermek istemiyorum. Şimdi iki tane farklı isim gündeme geldi. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Jordi Calcedo ismi. Bugüne kadar çok sık gündeme gelmeyen bir isim. C S K A Sofya'nın oyuncusu ve işin ilginç tarafı iki milyon euroluk bir transfer mark değeri var. Yani satın alınabilir düzeyde. Peki Ekvadorlu oyuncu iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var ama iki milyon euro değeri var. Hani yukarısı aşağısı kabul edilebilir bir değerde. bir seksen yedi boyunda bir oyuncudan bahsediyoruz. yirmi dört yaşında. Ama istatistiklerine baktığımızda orası Bulgaristan Ligi, çok da önemli değil deseniz bile rakamlar gerçekten çarpıcı. kırk altı maç oynamış, yirmi iki golü bir asisti var ki ciddi bir e, gol sayısına ulaşmış Ekvadorlu oyuncu, bunu söyleyebiliriz. Önemli bir isim. Yani santrafor bölgesinde Sörloth olmazsa Buksa e, yakın görünüyor. Beşiktaş temaslarını sürdürüyor. Bastos'u biraz daha ikinci planda, o da bekliyor. Ama e, Calcedo ismi e, bir anlamda e, yeni bir heyecan oluşturdu. Ama bundan daha önemli bir isim var ki eğer o olursa o zaman da çok daha farklı şeyler konuşabiliriz. E, o da e, iki sıfır birlik bir forvet oyuncusu. Hani iki sıfır bir olmasını niye vurguluyorum? Çünkü diyor ki Valerien Ismael, bana pivot santrofor lazım. Uzun boylu santrofor lazım. Ee, Eğer o açıdan bakıyorsanız işte bu oyuncu, iki sıfır birlik oyuncu gerçekten çok heyecan oluşturacak. Genk'te oynuyor oyuncu. Paul Onuachu'dan bahsediyorum. Paul Onuachu, biraz ismi zor ama e, yalnız tabii ismi zor, transfer edilmesi de kolay değil. kırk üç maçta yirmi üç gol üç asistle oynamış. Yani yirmi altı gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve üstelik şöyle bir şans var. E, kulübünde Genk'te bir nokta bir milyon kazanıyor. Beşiktaş bir buçuk milyon euro e, öneriyor ve bu öneriye de sıcak bakıyor aslında. Ama oyuncunun tek handikapı e, tanı, yani kısa sürede kendini tanıttığı için e, Avrupa'da da transfer piyasasında ismi olan bir oyuncu. E, on yedi milyon euroluk bir satın transfer mark değeri var. E, bu manada baktığımızda iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitecek. Beşiktaş diyor ki satın alma opsiyonuyla kiralamaya sıcak bakabiliriz. Şimdi bu tür isimler, dikkat ederseniz mesela Sörloth ismi hep gündemdeydi. E, Başkan telaffuz etti, Ceyhun Kazancı telaffuz etti. İkinci plana düştü. Neden? İşte transfer böyle bir şey. Bir anda öne çıkıyorsunuz ama sonra e, oyuncudan kaynaklı, kulüpten kaynaklı sıkıntılar oluşuyor. Benzer bir şey Buksa'da aa oluyor. Yo yo Avrupa'da çok daha başka talipleri var, Avrupa'ya dönmek istiyor derken Buksa ikinci plana düşmüştü. Şimdi o öne geldi. Onu söyleyebiliriz. Ve onun yanında Bastos beklemede. Yani bir sürpriz oluşabilir. E, Jorge Calcedo'dan bahsettik. Onuachu'dan da bahsettik. Bunlar da yeni gündemdeki e, santrafor adayları. iki sıfır bir olması gerçekten çok cazip. Evet, Beşiktaş'ın gündeminden biraz size bahsettim. Tüm gündemi anlatmak yerine özellikle iki bölgedeki hareketliliği sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.